Evet can dostlarım, bir insan öldüğü zaman ölmemiştir. O insan ne zaman ölür biliyor musunuz? Unutulduğu zaman ölmüştür demektir. İnsan seveni unutmaz. Unuttun beni. İnsan seveni unutmaz. Fakat, evet fakat sen unuttun beni. Tıpkı, tıpkı kayalıklar arasında yeşerip unutulan çiçekler gibi. Bir zamanlar sen ve ben yaşardık. Yemyeşil ovalara, kekik kokan dağlara uzanırcasına. Seyre kalırdık seninle köyün tüten dumanına. Dalgalanırdı saçların yankılı esen poyrazında. Ekin Emek der ki, duman kaplardı bizim yüce dağları. Belliydi ki gelen kışın tufanı. <laughs> Bizim için, evet bizim için sanki baharın rüzgarı. Yanımda yoksun şimdi, yaşarım her dem kışları. Yaşarım şimdi her dem kışları, her dem kışları.